Merhabalar, geceye bırakılan bir bilgi ya da şiire ne olur? Kayıp mı olur yoksa asla yok olmaz mı? Teşekkür ederim. Sizi tanımasam da sahne isminiz gayet hoşmuş ve bu soruyu sormak istedim, sevgiler. Hoş geldin kadınım, hoş geldin. Yorulmuşsundur. Nasıl etsem de yıkasam ayacıklarını. Bir şiir bırakayım dedim.
Bu kadar.
Bu kadar. Bizden bu kadar. <laughs> Merhaba, şu dönem nasıl hissediyorsunuz?
İyiyiz ya genel bence.
Yani bence de keyfimiz yerinde çünkü güzel hayaller kuruyoruz ve onların gerçekleşmesini izliyoruz yani şu anda. Bence keyifli.
Aynen. Gitgide de sanki böyle büyüyoruz gibi, olgunlaşıyoruz gibi hissediyorum.
Evet. Hangi şampuanı kullanıyorsunuz?
Mor şampuan kullanıyorum. Benim için çok önemli oluyor hayatımda.
Ben de eskiden mor şampuan kullanıyordum son 2 aya kadar. Neden soft ve analog?
Ha şöyle biraz geriye gidelim. İlk grubun ismini bulmaya çalıştığımız dönemler, ilk kurulduğumuz dönemler. Böyle yapmak istediğimiz sound'u nasıl tanımlarız diye düşünüyorduk aslında. Ve böyle, hadi söyle.
Benim annemin o lafını söyleyeyim mi? Geçmişin analog tınılarını soft bir şekilde iletmek.
Selam Soft Analog, nasılsınız? Kaybolur ve Tanıdık Bir Koku şarkılarının hikayelerini çok merak ediyorum. Oluşum süreci, onların yazılma nedenleri anlatmak isterseniz çok müteşekkir olurum ya.
Yani bu böyle bir, burada biraz da bir şey olabilir, kısa bir süre olabilir bunun için ama Tanıdık Bir Koku aslında bir albümün, bizim Dans Füzyon albümünün bir hikayesinin bir parçası. Kaybolur'un da sözlerini yazarken Dark dizisinden çok etkilenmiştim ben en çok yani, evet ondan şey yapmıştım.
Evet. Evet, sen özellikle.
Detayları sonra özelde anlatırız.
Merhabalar, sizi severek dinliyoruz. Ankara'nın neresindensiniz?
Ankara'nın neresindeniz? Ankara'nın Tunalı'ya yakınız bayağı. Merhaba, hoş geldiniz. Severek dinliyorum, takip ediyorum sizleri. Yeni albüm hakkında bilgi verir misiniz? Yakın zamanda konserleriniz olacak mı? Programlar hakkında bilgi verir misiniz?
Yeni albüm daha yok ama yeni single'lar gelecek. Hatta İngilizce ilk defa bir şarkı yayınlayacağız yakında. Heyecanlıyız, bilmiyorum. Değişik bir yol da başlıyor önümüzde, açılıyor gibi bence.
Yani bir de ilerleyen süreç için aslında programlarda biraz daha böyle yani yurt dışında da konserler vermek istiyoruz. Bir Kasım'da başlayacağız bakalım. Bir 3 konser olacak Compact Disk Dummies'le beraber. Onlar sağ olsun bizi ağırlıyorlar. Bakalım yani programlar için daha çok sosyal medya hesaplarımızdan paylaşım yapıyoruz.
Evet.
Ankara'ya tekrar döner misiniz yaşamak için yoksa dönersiniz de İstanbul'da kurulu düzeniniz mi var?
Biz Ankara'da yaşıyoruz zaten. <laughs> Çok da gitme planımız yok İstanbul'a.
Hiçbir zaman İstanbul'da kurulu bir düzen oluşturamadık.
Denemedik de ama.
Ama çok da zaten çekindik de biraz ya.
Evet.
Biraz çekindik. Size kardeş diyebilir miyim? Kan çekiyor arkadaş. Sincanlı Mustafa dinledikten sonra Soft Analog dinlemek de sevdaya dahil mi?
Oo, ben burada güçlü bir sevda sezdim zaten. Güçlü bir duygu var.
Bence dahil.
Evet. Selam, müziğe başlama hikayeleriniz nedir? Profesyonelliğe adımı nasıl attınız sevgiler?
Yani böyle bence birazcık şey oldu. Müzik hep yani vardı. Ben 4. sınıftan beri hep müzik yapmaya çalışıyordum. Sen de aynı şekilde yani.
İlkokul 4 olduğunu hatırlatabilir misin?
İlkokul 4. sınıftan beri. Üniversite 4 değil.
Hep müzik vardı hayatımızın bir noktasında. Bunu profesyonellik olarak başka seçeneğim benim şahsen yoktu yani. Bunu ya profesyonel olarak yapacaktım ya da profesyonel olmayarak yapacaktım. Yani ya bundan para kazanabilecektim bir noktada ya da benim için öyleydi.
Evet, senin için.
Senin için
Benim için nasıl oldu? Küçükken böyle piyano kursu falan aldığım bir dönem olmuştu. Orada böyle merakım iyice arttı aslında. Ama daha çok dinlediğim müzikler yüzünden müzik yapmak istedim. Yani piyano öğrenmek çok müzik yapmamı sağlamadı. Yani öyle bir gaza getirmedi ama dinlediğim müzikler gibi müzikler yapmak istedim. Özellikle lisede falan bu biraz daha oldu. Sonra üniversitede tanışınca yani biz bir şekilde başladık.
neden bu kadar güzelsiniz?
Devam edelim. <laughs>
Yerli ve yabancı olmak üzere hangi grupların ve kişilerin müziklerinden etkilendiniz? Yani yabancı olarak tabii ki de bizim müzik, bizim dinlediğimiz müzikler ve yaptığımız müziğin içinde Daft Punk, yani French Pop, French House büyük bir yeri var. Synthwave'in büyük bir yeri var. Synthpop'un büyük bir yeri var. Türkiye'de Büyük Ablukada'nın Fırt Night albümü, Jakuzi'nin Fantezi Müzik albümü aslında daha bu janrada üretilen albümler bizi etkiledi yani.
Evet.
Geçen sene bu zamanlarda yapacak olduğunuz Aydın konserini neden iptal ettiniz? Bir de Jakuzi ile ortak bir iş bekliyoruz kısmetse.
Aydın'da ne olmuştu ya? <laughs> Mekanın bir şey oldu.
Bence Aydın <laughs> ülkemizin, güneşimizin aydınlattığı en nadide yerlerden bir tanesi.
Aydın mı?
Biz birazcık Aydın'a şu anda tam aydın değilmişiz biz ya. Tam Aydın'da değilmişiz. Jakuzi ile de ortak bir çalışma neden olmasın?
Merhabalar. Öncelikle sizi çok severek takip ediyorum. Ankara'da yaşıyorsunuz diye biliyorum. Ankara'da kendi müziğini yapmakla ve müzisyen çevresi edinmekle İstanbul'da bunu yapmak arasında sizce büyük bir fark var mı? Yani İstanbul'a taşınmak gibi bir niyetiniz var mı? Yoksa Ankara'da gayet uygun mu sizce?
Yani Ankara'da bence şöyle bir şey var. Bence gittik yani Ankara'da bir şeyler başaran sanatçılar, bir noktada belli bir kitleye ulaşan sanatçılar genellikle tabii ilk durak olarak İstanbul'a her zaman gitmiş yani. Ama zaman içerisinde bunun değiştiğini de düşünüyoruz yani. Pandemiden sonra falan biraz daha Ankara'dan remote'da İstanbul'a <laughs> artık ulaşıyoruz gibi bir durum var.
Evet. Bence de o remote'luk geldi. Bir de o sosyal medya bence işleri bayağı bir değiştirdi ya. Bizim mesela en çok iletişim kurduğumuz yer orası oluyor yani.
Evet, bir de mesela müzisyen çevresi edinmek tabii ki de Ankara'da biraz daha zor. Ankara'da belki de daha az ilham verici ortamda bulunuyor hissedebilirsiniz kendinizi. Bizde de oluyor bazen öyle.
İlham verici demeyelim de daha aktiflik daha az bence Ankara'da. Yani İstanbul çok daha <laughs>
Hep aynı 50 kişiyi görüyoruz Ankara'da. İlham verici derken fırsat olarak aslında yani. İmkan olarak daha az oluyor yani.
İmkan. Onat, sen son sınıftayken kampüste tanışmıştık. Bana şu aralar bitirme projemi hazırlıyorum. Numaralaşalım. Kayda girerken seni çağırırım stüdyoya demiştin. 2 senedir bekliyorum. Ne zaman çağıracaksın abi?
Bunu Onat'a soralım döndüğümüzde.
Onat, unuttuğum biri var galiba.
Evet Onat, bunu sen bir hallet kanka, bu işi bir hallet.
Aynen.
İnsanlar bekliyor bak. Hoş geldiniz. İleriki zamanlarda Kaybolur parçanıza benzer bir parça çıkarmayı düşünüyor musunuz? Teşekkürler, severek ve sevilerek dinleniyorsunuz. O kendim uydurduğum sonuç konuşmuyor ama <laughs> okey.
Bizde de şey okuma yok, okuma yazma yok. Öyle bir grup.
Kaybolur gibi. Ya şimdi şöyle bir şey var. İkimizin de ortak hissettiği bir duygu. Kaybolur'un artık ilk 5'ten bir yavaş yavaş aşağı inmesini ve diğer parçalara yer vermesini bekliyoruz <laughs> galiba.
<laughs> Evet.
Albümdeki bazı parçalar olabilir.
Yeni çıkacaklar olabilir falan.
Aynen, aynen.
Ama şöyle kaybolur gibi bir parça, eğer oradaki olay biraz daha şeyse, o oradaki o biraz daha nasıl diyeyim, bağlamanın şey olması, işte girmesi, böyle aranjesel bir şeyse onun gibi parçalar gelecek zaten, planlarımızda var.
Tabii.
Daha tercih olarak yani. Ama %100 kaybolur gibi bir parça yapma hayalimiz hiç üretirken olmuyor yani. Hep yapmadığımız bir şey denemek gibi.
Zaten var.
Hani aynen zaten kaybolur varmış falan diye.
Zaten vardı.
Bu tarzı sürdürmeye devam edecek misiniz? Yoksa modern çağda tanınmak uğruna bozulmaya meyilli misiniz? Bir de ileride dağılacaksınız, bizi kendinize bağlamayın. Dağılacaksanızmış yine okuma.
Ben yani bu tarzı sürdürmeye devam edeceğimizi düşünüyorum.
Zor bir soru. <laughs>
Yani aynı yerde de kalmayız bence. Hep gelişir ve değişir diye de düşünüyorum. Zaten öyle oldu da yani ilk şarkılarımızla mesela son albüm bence çok daha farklı yerlerde ama yine aynı ailenin de içinde gibi.
Ama işte modern çağda tanınmak için bozulmaya meyilli misin?
Yani buna direnmeye çalışan bir grup olduğumuzu düşünüyorum.
Evet, yani bizim popumuz kendi popumuz aslında. Biraz bundan da mutluyuz. Bu popu da seviyoruz aslında. Diğerini sevseydik diğerini yapardık. Şey gibi bir şey yok yani. Kendimizi sıkıştırdığımız ve kesinlikle bunu böyle yapalım, işte asla modern olmasın, işte bilmem işte şey tınlamasın falan gibi. Ya da alt kültürde duralım kesinlikle falan gibi bir şeyimiz yok. Biraz daha gönlümüzden geçeni yapıyoruz her zaman. Ama bir şeyler bizden çıkmadığı gibi olmaya başlarsa zaten kendini imha eder diye düşünüyorum yani.
Evet, bu bizim popumuz.
Bu bizim popumuz. Bir de dağılacak mısınız? Bizi kendinize bağlamayın.
Sanmıyorum hiç ya.
Yani kim bilir.
Sanmıyorum. <laughs> Bu kadar az dinleniyor oluşunuza siz de şaşırmıyor musunuz? Çünkü ben şaşırıyorum. Sakin müzik tarzınızı beğeniyorum ama lütfen mutlu şarkılar <laughs> yapmayın.
Aslında zaten mutlu şarkı yapmaya oturduğumuzda İdil mutlu şarkı yapamadığını söylüyor.
<laughs> Evet.
Ama mutlu şarkılar da var yani, bir de lazım yani mutlu şarkılar da.
Vardır. Evet ama yani seni mutlu hissettirebilir, dans ettirebilir ama sadece mutlu sözlere sahip şarkılar yapmak bence çok zor.
Festivallerde çalıyoruz falan.
Ve benim elim gitmiyor abi ona işte.
Sende evet öyle bir şey var.
Olmuyor. Sende o daha çok var.
Benim ruhum disco.
Sen yapıyorsun o işi.
<laughs> Benim ruhum disco. Bu kadar az dinleniyor oluşunuza siz de şaşırmıyor musunuz? Bence her şey zamanında olur ya.
Evet, her şeyin kendi akışı da var bence. Yani şu an olan az mı soru işareti.
Bence gayet iyi. Çok bile. <laughs> Yani bu.
Bugün keşfettiğim ve Sen Yanımda Kal parçasına bayıldığım grup. Herhalde bir saat loop'a aldım yolda giderken. Dedim 3-5 entry'leri vardır ama baktım ki bayağı sevilen bir grup. Malum memlekette kaliteli işler yapan insanlara ihtiyaç var. Bu arkadaşlar da bu boşluğu biraz bile doldursalar kafi. Umarım böyle devam ederler demiş sokak çocuğu bu.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Blind'deki konserlerine dair bir paylaşım görünce biraz bakayım dedim. Malum yerli ve milli olana destek önemli ama hiç olmamış gibi. Yani insan bir boşluğun içindeyse dinler belki. Güzel ama bizim şarkıyı dinleyip yazmış gibi geldi bana.
Evet.
Sevmişsin de gibi geldi.
Ve yakın zamanda yazılmış galiba.
Seni seviyoruz.
<laughs>
<laughs> Sen bir softie'sin ama farkında değilsin.
Ya şarkılar güzel. Fake nostalgia kafası severiz. Çalışırken mal soft bile açarız ama bu soft analogun prodüksiyon kalitesi çok tutarsız. Yani hep lo-fi olsa diyeceğim ki estetikleri bu. Ama şarkıların birbirinin sound'u güzel. Birisi berbat. Birinde atıyorum davullar çıtır çıtır. Diğerine geçiyoruz kağıt gibi. <laughs> Birinde vokaller net ne söylediği anlaşılıyor. Diğerinde vokaldeki low mid'lerden bas anlaşılmıyor. 3 nokta.
Katılıyorum bu arada bu dediğine. Çünkü şöyle oldu. Soft Analog'a başladığımız günden beri biraz böyle kendimizi mix yapmaya, prodüksiyon yapmaya hep kendimiz öğrenmeye çalıştık. Zaten bu parçaların hepsi evde çıkıyor. Kendi evimizde çıkarıyoruz. Süreç içerisinde gelişiyoruz. Bence günden güne daha iyi olur.
Evet.
Ama İdil'de bir 250'lerde bir şey var. Frekanslarda bir low mid'leri ağır. Orayı indirmemiz lazım. Daha yeni öğrendik onu da.
Ses karakteri.
Ses karakteri öyle.
Yapacak bir şey yok.
Bunlar kim ve böyle müzik yapmayı nereden öğrenmişler? İstilayı 3 günde 100. kez dinledim sanırım. Böyle devam ederlerse ünleri Türkiye ile sınırlı kalmayacaktır. Hatta yurt dışında Türkiye'dekinden daha fazlasına sahip olacaklardır. Bizde pek ilgi çekmiyor ama yurt dışında elektro sevdalısı çok demiş.
Bence Türkiye'de de arttı elektronik sevgisi, elektronik müzik sevgisi.
Evet. Yani öncelikle teşekkür ederiz İstilay'ı günde 300 kere dinlediğin için.
Evet.
<laughs> Güzel bir parça. Ben de çok seviyorum <laughs> İstilay'ı. Yaklaşım olarak amacımız zaten biraz daha Türkiye'den daha farklı ülkelerde de bir dinleyici kitlesine ulaşmak. Oralara aslında kendi müziğimizi tanıtmak yani. Biz kendimizi göstermek. Ama tabii şey gibi de bir şey var yani. Evet, Türkiye'de o kadar şey değil. Geride değil.
Bence de.
Değil mi? Evet evet.
Dünya çapında bir müzik. Canlıda kayıt gibi pürüzsüz bir ses, muhteşem bir görüntü, salt yetenekler seviyoruz. Teşekkür ederiz. Çok uzun görünüyor.
Dans Füzyon albümleri çok iyi olacakmış, olmamış. Müzik güzel, düzenleme canavar, iyi kötü söz de yazmışsınız ama şu aptal Spotify algoritması yüzünden tüm şarkıları kısaltıp aceleye getirip hiç etmişsin. Olacak iş değil. Tüm şarkılar 2-3 dakika uzunluğunda, bu müzik tarzı için kabul edilemez kısalıkta. Hatta bir şarkıyı ikiye bölüp iki ayrı şarkı yapmışlar. <laughs> Gerçekten olacak iş değil. Dans Füzyon <laughs> albümü o olması yani potansiyelinin altında kalmış bir albüm bizim için de.
Olacak iş değil.
Ama bunun müzikal tarafı ve parçaların kısalığı uzunluğundan ziyade.
Evet, biz başka bir yerine birazcık canımız sıkılıyor.
Bahset istersen orayı.
O da şurası, aslında görsel dünyasını istediğimiz kadar yansıtamadık. Hatta böyle şarkıların neler hakkında olduğuna dair böyle kısa kısa videolar falan çekmiştik.
Hı hı.
Çünkü aslında onları görsel olarak anlatmak istiyorduk, anlatabilmek istiyorduk ama oraya ulaşamadık.
Hı hı.
Yani bu şey bile dahildi işte, sahnede böyle biraz daha plastik makyaja yakın bir şeyler mi yapsak falan. Şu an böyle giden bir albüm oldu.
Evet ya birazcık çünkü bütçesel problemler de yaşadık ama günün sonunda hatta bu süreci görmek için belgesel çıkardık YouTube'da, ona bakabilirsiniz. Bir de bu albümün 2-3 dakika olması aslında 2-3 dakika Spotify'da öyle. Parçaların daha uzun versiyonlarını ve biraz daha daha farklı aranjlarını konserlere özel yapıyoruz.
Evet, bir de özellikle kısaltmadık. Hiç şarkılar zaten öyle var oldular bence.
Evet de yani 7 dakika yapardık da yapmadık yani.
Aynen. Tek uzun olan, en uzun olan daha doğrusu o şarkı işte Beni Saran Bir Boşluk Kötünün Daha Beteri. Aslında o tek bir şarkı gerçekten. Ama böyle bir cilve yapalım dedik. Yeni keşfettim. Gerçekten 3 saat falan oldu ve bayıldım. Hatta hemen haftaya cuma bir konserlerine bilet bile aldık. Çok tatlı minik omuz dansları yaptıran şarkıları var. Küçük omuz dansları doğru aslında.
Evet.
Evet.
Aslında küçük omuz dansları cümlesi kuran bir insanın zaten softidir bence. Gerçek bir softidir. Çok teşekkür ederiz. Yanlış anlaşılmış şarkı sözleri. Ebru banyodayken. Öyle miydi lan?
Evet, değil mi? Öyle.
Ebru banyodayken.
Uzay boşluğunda salınırken dinlenecek şarkılar.
Bence Pink Floyd dinlenir. Baron dinlenebilir.
Bence de, ben de Beyond diyorum Daft Punk'tan.
Sinemada seyredilen ilk film. Ben Harry Potter'ın bir filmiydi.
Ben de X-Men izledim galiba. Evet, X-Men'di.
Sen de X-Men'in bir filmi mi?
Evet. Kişinin kendisini en özgür hissettiği an. Bence banyoda şarkı söylerken.
Bence de banyo deyince kapısı kapalı tuvalette büyük abdest yapar.
<laughs> Anlatmış.
<laughs> Platonik aşık olmanın insana yaptırdıkları.
Müzik aleti çalmayı öğrenmek.
Fake hesap açtırır. Şarkı sözlerine geçen bilimsel sözler. Bir kar tanesi ol, kondilimin ucuna. Kondil buradaki bir kemikmiş galiba. Bizim biyoloji hocamız öyle bir şey demişti.
Benim de aklıma çok saçma bir şey geldi.
Ama aslında orada kondil öyle değil.
<laughs> Bu bilimsel bir şey mi bilmiyorum ama aşk bu kızıl ötesi kısmı geldi.
Çok bilimsel.
Çok bilimsel oldu. Cep telefonu rehberinde kayıtlı fantastik isimler.
Ben de İdil İdil Baba diye kayıtlı.
Ben de genelde çok uzun böyle şey isimler var. İşte bilmem ne mobilya, işte Mehmet Usta, Ankara bir şey falan gibi böyle uzun isimler var.
Bugün kendin için ne yaptın?
Süslendim.
Ben bayağı bir uyudum bugün. Trende bayağı bir uyudum. Kendim için bugün bunu yaptım.
Ekşi itiraf.
Bir dönem <laughs> kadın reyonunda satış danışmanı olarak çalıştım. Ve çok iyi kadın kıyafetlerini kat yaparım. Bayağı iyi katlarım. <laughs>
Bu ne kadar ekşi bilmiyorum ama konserde seyirciden gelen cümleleri ya da böyle bağırarak söyledikleri şeyi ben genelde duymuyorum çünkü kulaklıkla çalıştığımız için genelde o ses bize çok zor ulaşıyor.
Duyuyor gibi yapıyorsun.
Mış gibi bazen.